Şimdi bakın işte aramızda Uğur var, onun da karısı kaçmış. Kaçarak mı evlendi senle?
Yok, ben kaçamadım abla. O kaçtı bana daha doğrusu.
Kaçtı değil mi? İşte böyle bu kaçmak meselesi, yani açıkçası bana bu kaçma meselesi çok nasıl diyeyim?
Kelimesi bile itici geliyor. Kaçma kelimesi bile itici geliyor.
Evet. Heh.
Yani bir aile yapısında düşünülmemesi, konuşulmaması gereken bir iticilik var.
Yani o kelimeyi hayatımızdan eğer çıkartırsak, bak şimdi kocaya kaçıyor, kocadan başka bir yere kaçıyor.
Evet.
Ya bu kaçmak iyi bir şey değil arkadaşlar yani. Neden iyi bir şey değil? Çözüme ulaştırmak zorundayız. Kaçmak çözümsüzlük aslında.
Doğru.
Ayaklarının üzerinde durup çözüme ulaştırmak zorundasın. Bak git devlete sığın. Bak sığın. Bir büyüğüne sığın falan. Onlara varım ama kaçmak artık geçti yani o devirler. Ve lütfen anne babalar da işte annem bana kaçtı, ben anneni kaçırdım diye böyle bunu böyle çok masalsı bir şekilde bunları çocuklara anlatmayın. Anlatınca çocuklar da bunun çok güzel bir şey olduğunu düşünüyor. Öyle büyüyorsun, düşünsene, aa annem babamı çok seviyormuş, babama kaçmış, babam onu kaçırmış.
Aynen öyle.
Güzel bir hikaye gibi anlatılıyor bu. Fakat kaçtıkları yerler nereleri?
Maalesef.
Şimdi Uğur'un neden karısı kaçmış? Ha, öyle mi? Ha, senin bu aradığımız Tuğçe senin dayının kızıymış, kaçtığında da 14 yaşındaymış.
Evet.
Ha işte. Şimdi de Uğur'un iddiasına göre 28 yaşında evli bir çocuk annesi eşi Tuğçe Demir 14 Aralık'ta evdeki yaklaşık 1 milyon 300 bin lira değerindeki altın ve kayınpederine ait kredi kartıyla kaybolmuş. Şimdi o da eşini arıyor. Bir şey söyleyeceğim. Sen eşini geri istiyor musun yoksa bu 1 milyon 300 bin lirayı mı geri istiyorsun?
Ben paradan vazgeçtim abla. Bana bu dördüncü yapışı.
Nasıl yani?
Dördüncü kaçıcı.
Senden.
Evet. Annesine gitti. Annesinden çıktı. Sezer diye bir çocuk dediler. 20 gün önce ondan buluştu Dudullu'da. Gittim çocuğu buldum abla. Çocuğu konuştum. Abi de gel çay içtik dedi. Ya bir sebebin ne? Ekmek mi yedirmedik? Beni abla Türkiye'ye sorabilirsin. Akrabalarıma bir köpek gibi çalıştım.
Hı.
Ölü gibi çalıştım. Gece gündüz talaşa gittim. Ekmek paramı ya affedersin abla. Bu kazandım yine getirdim. Beni sorabilirsin. Ben çalışarak yer de aldım, ev yaptım, daire de aldım kendime. Köyde ev de yaptım. Beni herkese sorabilirsin abla. Ama ben bu layıka yakışmadım.
Şimdi bu Sezer'e mi kaçmış yani?
He, onu anladım abla. Çocuklar gittim, gitmişler.
Dur önce şu bandını bir izleyelim de Sezer'i ben bilmiyordum, tamam.
Çok seviliyordu.
Aşkım ne olursun gel yeniden kuralım yuvamızı. Ben seni çok seviyorum.
Bebek muamelesi görüyordu.
Ben bunu bebeğim gibi severdim. Bebeğimi geri istiyorum.
Kayınpederinin kredi kartıyla mı kaçtı?
Babamın kredi kartı da yok.
Uğur Demir'in uğuru Tuğçe Demir altınlarıyla mı kayboldu?
Evde 1.300.000 değerindeki altını da fark ettim. O da yoktu.
Uğur Demir 14 Aralık'ta İstanbul Sultanbeyli'deki evinden 1 milyon 300 bin liralık altınları alarak kaçtığını söylediği eşi Tuğçe Demir'i arıyor.
10 yıllık eşim Tuğçe Demir pazar günü 1 milyon 300 bin değerinde altınımı alıp babamın kredi kartını alıp ortalıktan kayboldu. Tuğçe ile ben 10 yıllık resmi nikahım var. Bir tane 9 yaşında oğlum var. Daha önce de tanışıyorduk zaten. Dayımın kızıdır. Birbirimizi çok seviyoruz. O bana kaçtı. Düğünümüzü falan yaptık. Güzel bir evliliğimiz vardı.
Peki Tuğçe Demir iddia edildiği gibi kayınpederinin kredi kartını aldıktan sonra nasıl ayrılmıştı kocasının yanından?
Geçtiğimiz pazar günü oğlumla evdeydik ama elinden telefon hiç düşmüyordu. Telefonu ne yapıyorsun diyordum. Sonra bana kızdı, ne takip ediyorsun beni dedi. Sonra balkondan hava alıyordum. Tuğçe yanıma geldi. Baktı suratıma böyle. Ne oldu aşkım dedim ona ben. Bir şey yok dedi. Meğerse yatak odasının annemin. Oradan kartı almış cüzdandan. 6-7 gibi alt kapıdan çıktı. Nereye gidiyorsun dedim Tuğçe. Bırak beni, geliyorum ben biraz sonra dedi. Öyle elbise falan evden almadı. Hiçbir şey almadı. Sadece çantasını aldı, kimliğini falan almış. Çıktı.
Eşinin kaçtıktan sonra kayınpederinin kartıyla yüklü miktarda harcama yaptığını da iddialarına ekliyordu Uğur Demir.
Eşim gittikten sonra sabah oldu, saat 10 oldu. Babamın kartından mesaj geldi. Mesaj geldikten sonra babam dedi ki oğlum bu ne dedi, kart sende mi dedi. Yok baba kart bende değil, sana verdiydim dedim, 3 gün oldu dedim. Sonra ben koşarak bankaya gittim babamla. Bankadan dökümleri çıkarttığımda 238 bin lira harcama yapılmış. Altın almışlar.
10 yıllık eşi ve bir çocuğunun annesi olan Tuğçe Demir'in sanal
238 bin lira mı harcama yapılmış?
Evet abla.
Ne alınmış?
Abla televizyon alınmış.
Ha, ev düzülmüş.
Evet bir de altın alınmış. Altını paraya çevirmişler.
Televizyon ve altın almışlar.
Ya artık bilmiyorum televizyon mu? Bulamıyorum yerlerini. Bulamadığım için sana geldim abla ben.
238 bin lira da çekmiş yani.
Tabii kart gitti.
Bu 1 milyon, 1 milyon 300 bin lira harici mi bu?
O evdeki paralar hariç, o kart da gitti. O da hariç.
1 milyon 300 bin lira ayrı, bir de 238 bin lira da babanın kartından ayrı.
Aynen o da hariç. Evet abla evet.
Ha.
10 yıllık eşi ve bir çocuğunun annesi olan Tuğçe Demir'in sanal arkadaşı tarafından kandırıldığını düşünüyordu Uğur Demir.
Eşim kaybolduktan sonra kaldığı oteli buldum ben ve gittim. TikTok'tan Sezer diye bir adamla tanışmış. Benim eşim çok cahildir, kalbi de çok temizdir. Hemen kandırılacak bir insandır. Adam büyük ihtimal bunu kandırıp aldı gitti, parasını yiyor, bunu kullanıyor.
Eşi hem sevdiği hem bebeğiydi Uğur Demir için. Daha fazlası için sözler veriyordu karısına.
Ben ufak bebeğim diye, bebeğim gibi severdim. Daha gülüm diye çok konuşurduk. O bana kara Uğur diyordu. Öyle şakalaşma bir yuvamız vardı. Tabii hatalar bende de var. Arada alkolüm vardı. Yanıma dönsün, alkolümü de bırakacağım.
Altınlarla kaçtı dediği bebeğine geri dönmesi halinde ayrı ev müjdesi de vardı Uğur Demir'in.
Eşim ayrı ev istiyordu. Dönsün gelsin. Ben ona ayrı evde tutacağım. Hangi şehir isterse istesin. Oraya gideceğim. Yeter ki eşim yanıma gelsin. Ben çünkü eşimi çok seviyorum.
Uğur Demir'in tek isteği karısı Tuğçe Demir'in yuvasına geri dönmesi.
Aşkım ne olursun gel yeniden kuralım yuvamızı. Ben seni çok seviyorum. Çoluk çocuğumuzu alalım, uzaklara gidelim. Herkesten uzak gidelim. Sana söz. Ben de adam olacağım. Seni güller gibi bakacağım. Ne olursun geri gel bana. Aşkım o adam seni kandırıyor. Ama ben senden eminim. Adam yanına mı gittin bilmiyorum ama sen diyorsun bunu. Adam yanına gittim, sevdiğimin yanına gittim. Aşkım ben seni daha çok severim. O adam seni kandırıyor. Ne olursun geri gel. Günlerdir evde yoksun.
Elbiselerin kokusundan yaşıyorum ben. Lütfen geri gel. Ne olursun.
Anacığım ben önceden bu bantları izlemeyeceğim. Böyle bak bunu izlemedim bu bandı, burada öğrenmek daha iyi oldu. Uğur, hem diyorsun ki gitmişsin Sezer'e diyorsun. Hem evdekileri altınları almış, hem kayınpederinin yani babanın kartından almış.
Evet abla. Evet abla. Evet abla.
238 bin lira harcamış. E sen daha niye onu geri istiyorsun ya?
Ben seviyorum abla.
Allah Allah.
Evet, ben çocuğum için seviyorum, geri gelsin.
Ama bak onun için ne diyorlar biliyor musun? Şeytan azapta gerek.
Ben seviyorum abla. Tuğçe'mi alacağım.
Kiminle beraber olduğunu biliyor musun?
Ben bir fotoğraf geldi. Büyük ihtimal biraderin yanında şu anda. Korkudan gelemiyor galiba tahminim.
Yani netice olarak duydun kiminle olduğunu.
Hangi? Bir dakika, bir dakika. Rami, kimin birader?
Gene kardeşimin yanında galiba.
Senin erkek kardeşine.
Evet. Büyük ihtimal kardeşime tembih etti galiba. Korkuyor eve gelmemeye. Tam bilmiyorum abla.
Senin erkek kardeşin evli mi bekar mı?
He? Evliydi, boşandı.
Evli mi bekar? Bekar yani şu an.
Evet.
E ne işi var senin karının erkek kardeşinin yanında?
Bilmiyorum abla. Benim telefonum numaramdan Gebze'ye mesaj gidiyor. Annemin telefonundan başka yere mesaj gidiyor.
Ne demek o?
Evet. Yani bir oyunun içindeyim, ben çözemiyorum bu oyunu ben.
Sen fotoğraf nereden gördün?
He?
Fotoğraf.
Teyzesine atmış.
Teyzesine fotoğraf atmış.
Evet, teyzesi de bana attı.
He.
O ev aynı biraderin evi. 7-24 gittiğim ev.
Hangi ev bakayım? Fotoğraf verin ekrana.
Onun teyzesi senin de
Bu mu?
Evet, evet abla.
teyzen oluyor tabii.
Yani eski Tuğçe değil yani.
Bir saniye.
Tuğçe haline inanamıyorum ben şu anda.
Şimdi bir dakika, bunu şu ekrana verir misin? Bu fotoğraftan nereden anladın sen biraderin yanından olduğunu?
Tablodan abla. Ben 7-24 gittiğim evi biliyorum. Ben de cahil değilim.
E tamam, erkek kardeşin değil mi senin?
Evet.
E aradın mı?
Evet gittim, yok dedi burada. Hatta oraya siteye gittim ben. Siteden güvenlikler kesinlikle beni içeri sokmadı. Bir daha gittim yanına, eve çıktım. Bir baktım evde yoktu ama o oturduğu yere baktım, aynı o taraf.
Tamam ama senin mesela karı, erkek kardeşin de yine dayısının kızı oluyor aslında.
Evet.
İşte bu dayı kızıyla evlenme mevzularını kaldırsanız ortadan yani herkes birbiriyle ne olduğunu bilecek yani.
De şu şekilde abla, benim biraderim battıydı. Büyük ihtimal parayı da o aldı harcadı galiba.
Ha.
Büyük ihtimal. Tam bilmiyorum.
Ha.
Yani büyük ihtimal para için kandırıldı bu. Bilmiyorum. Tam da bilmiyorum. İnanmak da istemiyorum.
Siz kaç kardeşsiniz?
Bilmiyorum yani. Ben 4 kardeşim abla.
Allah bağışlasın. Anne baba sağ mı?
Annem, babamsa babam yeni yoğun bakımdan çıkarttım. Borç yüzünden nasıl ödeyeceğim diye adam hastanelik oldu. Yoğun bakımdaydı.
Ondan bahsetmiyorum. Peki senin baban, bu biraderin ne biraderin adı?
Ufuk.
E tamam, Ufuk'u arayıp da Ufuk bizim gelin senin yanında mı diye sormadı mı?
Soruyor, benim yanımda yok diyor. Yemin billahi diyor, yok diyor.
Yoktu. E peki bu tabloda emin misiniz ondan?
Eminim abla.
E senin o zaman eşin madem bu tabloyu bileceksiniz de niye buradan fotoğraf paylaşmıyor?
Bilmiyorum abla. Bilmiyorum.
Seni eve sokmadılar mı?
Yok ben gittim eve, çıktım sonradan.
He.
Yalvardım gittim yok hani kapıya vurdum gittim.
Tamam.
Evde yoktu. Ama o şekilde o tarafa baktım aynı o taraf.
E kardeşine dedi mi bu fotoğraf senin fotoğraf diye?
Yok o tarafı vermedim ben. Göstermedim.
Niye demiyorsun benim karım senin yanında mı, bu fotoğraf senin evdeki fotoğraf?
Tam emin olmadan göstermedim abla.
Emin olmadan mı?
Evet.
Emin olmadan geldim şimdi burada 100 milyon önünde söyleyene kadar buraya gelmeden önce kardeşini arayıp burada mı diye soraydın ya be kardeşim.
Sonra akıl edemedim işte orada. Ama bir oyunun içindeyim ama bilmiyorum. 200 sefer ağır, değişik değişik numaralardan ağrıyor beni abla. Yalvarıyorum gel diyorum. Geri gel. Borcum He?
Niye arıyor? Niye arıyor?
Beni soruyor, çocuğu soruyor. Ya gel diyorum. Konuşalım.
Çocuğa kim bakıyor?
Annemin yanında.
Ha siz beraber yaşıyordunuz zaten.
Beraber. Ya benim yani sorabilirsin abla. Çok mutlu yuvam var benim. Ben bilmiyorum nasıl oldu bu olay, nasıl oldu anlamadım ben bu işi ben.
Saçını falan da mı boyatmış?
Evet abla bu yani 4 günde değişen Tuğçe yani bu. Ben anlamadım yani.
O bundan önceki hali hangisiydi?
Kafalı abla öyle şekil daha güzeldi. Hatta saçlarını daha çok seviyordum ben. Saçlarını da kesilmiş yani.
Bakayım o fotoğrafa da Ahmet. Ha, 4 günde ha, senin yanından giderken böyleydi öyle mi?
Evet kapalıydı abla. Kapalı şekli.
Allah Allah.
Ha abla bu.
Buydu en sonki hali.
Evet.
Saçı bu renk miydi? Yeni fotoğrafını verelim. Saçının rengi bu renk miydi?
Yok yok abla saçı renk değil.
Ha, saçının rengini de değiştirmiş.
Tabii tabii kesmiş saçları buraya kadar geliyordu. Uzun saçlıydı.
Aa.
Kestirmiş saçlarını.
E sen şimdi bunu da nasıl söyleyeyim bilmiyorum yani senin biraderinle sevgili olabilirler mi?
Tahmin etmiyorum abla. Tahmin etmiyorum.
Etmiyorsun.
Etmiyorum. O büyük ihtimal korkudan saklanıyor galiba. Çıksın gelsin abla. Ben her şeyi de kabulüm. Paradan da vazgeçtim.
Ben şunu anlamıyorum ya. Sen hani normal kardeşsin ya şimdi. Hani kardeşine gidip de bir şey için kardeşinin kapısını çalıp soramıyor musunuz siz?
Evet abla. Soruyorum abla. Sordum burada.
E ne diyor adam?
Yok diyor.
E niye inanmıyorsunuz ama?
Yok diyor. Bilmiyorum abla. Şüphe, hala şüphe var. İçimde var. Bilmiyorum.
Ufuk'u bir arasanıza kardeşim, böyle kardeşlik olur mu? Bir arayın Ufuk. Ha? Tamam ha. Ufuk Bey günaydın.
Günaydın, buyurun.
Bu Uğur Bey'in eşi sizin yanınızda mı?
Hayır, benim yanımda değil ama benim yanıma gelseydi sahip çıkardım, emin olun.
E sizin de dayınızın kızı aslında o.
Diyorum benim yanıma gelse zaten sahip çıkardım, emin olun.
E diyor ki bu fotoğraf diyor işte benim kardeşimin evi diyor.
Emin olun. Emin olun ki şu şekilde söyleyeyim. Benim yanıma gelseydi ben sahip çıkardım zaten kendisine. Evet, benim evime geliyor çünkü sürekli yengem benim evime gelip temizliyordu annemle beraber.
Tamam, orası ayrı sizin evinize gelmesi. Şu anda ekrandaki fotoğrafta çekilen fotoğraf sizin evinizin fotoğrafı mı?
Benim evim fotoğrafı, evet.
Sizin evinizin fotoğrafıysa kaçtıktan sonra saçını falan boyatmış işte. Kaçtıktan sonra size gelmiş demek ki.
Kaçtıktan sonra zaten bizim yanımıza para almak için geldi zaten kendisi.
Para almak için değil ki, bütün evden paraları da götürmüş.
Ne parası götürmüş? Bizim evde para mı varmış?
Babanızın da kredi kartından çekmiş. Siz aileden kopuk musunuz?
Yok yok, benimle alakalı hiçbir, benim istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Benimle alakalı hiçbir problem yok.
Sizinle alakalı problem yok değil. Siz
Kendisi de benim evime geldi, bastı kaç kere zaten.
o zaman işte sizin yanınızdaymış bu kız 14 Aralık'tan ayrıldığına göre.
Abi benim yanıma geldi zaten. İstediği gibi evime de baktı.
Geldi de bu kız Tuğçe 14 Aralık'ta evinden çıktığına göre bugün ayın kaçı? 21, 22'si. Tamam bu...
İşte benim yanımda olmadığını belirtiyorum zaten size.
Ama sizin yanınızdaymış zaten, bir hafta olmuş ya gideli arkadaşım.
Bakın ilk kaçtığı gün benim yanıma uğramış zaten. Uğradı zaten. Ondan sonra buradan çıktıktan sonra bir daha biz görmedik zaten kendisini.
Sizin yanınıza ne diye uğruyor?
Para almak için uğradı benim yanıma.
Kaç lira aldı?
1300 lira falan para aldı benden.
Ama bak sen onun abisi mi oluyorsun?
Evet.
Abin de diyor ki asıl diyor battı diyor, paraya ihtiyacı olduğu için evdeki paraları diyor Tuğçe diyor kesin ona verdi. Babamdan çektiği kredi kartındaki paralarla beraber diyor.
Abimin dediği her şey yalandır. Emin olun, hiç inanmayın ya.
Abiniz mi yalancı?
Kesinlikle.
Niye?
Abim çünkü hiçbir dedi bir dediğini tutmaz. Hiçbir dedi bir dediğini tutmaz yani abim dediğini.
Tamam nerede o zaman yengeniz biliyorsunuzdur siz şimdi.
Kendisini arasanız da zaten.
Tamam siz de bakmıyor musunuz nerede diye, sizin de dayınızın kızı ya bunca zamandır.
Benim şu an kendi hayatımda kendi dertlerim var. Kalk abimin karısının peşinde koşamam. Kendi karısının peşinde kendi koşacak.
Koşmaya çalışıyor işte. Siz de o eve geldiği zaman abi senin karın burada deseydiniz de koşmasaydı.
Zaten dedim kendisine, belirttim zaten.
Hayır, hayır, kesinlikle öyle bir şey demedim.
Aradınız mı bak burada Tuğçe gel diye?
Tabii ki belirttik, tabii ki belirttik, tabii ki belirttik.
Hayır, kaçtıktan sonra kesinlikle beni Ufuk arayıp da burada burada demedi.
Tabii ki belirttik. Hatta her türlü de belirttik.
Kesinlikle. Hayır, yalan konuşuyor. Kesinlikle. Bana beni arayıp
Tamam. Tamam, ben yalan konuşursam bizim yanımızda yok, bilginiz olsun Müge Hanım. İstediğiniz gibi gelip de bakabilirsiniz. Hiç problem yok bizim için.
Yani siz anladığım kadarıyla iki kardeş geçinemiyorsunuz.
Hayır, ben sadece abimin artık yalanlarından bıktım. Ve dedi, kızın anlattıkları da yenilir yutulur cinsten de değil.
Kendini Türkiye'ye rezil ettirme. Beni konuşturma. Tuğçe neredeyse çıksın.
Kızın dedikleri yenilir yutulur cinsten değil. Emin olun ki yenilir yutulur cinsten değil.
Tuğçe'nin anlattıkları mı?
Evet evet, kesinlikle. Ben öyle bir aileyle ben hiçbir zaman sahip çıkmam.
Daha dün bizim kapıdaydın 3 gün önce.
Ha.
Efendim?
Daha geçen bizim kapıda kalıyordun.
3 gün evvel değil, 10 gün evvel annem babamın kapısına da bırak da geleyim ya.
He? Yok kalmaya geldin, evden attılar beni dedin.
Benim evden atılacak bir durumum yok, emin ol ya.
He? Tamam. Ya sitedekiler diyor.
Emin ol.
Sitedekiler diyor.
Ki emin ol daha çok da emin ol.
Ya yalanı bırak Ufuk, yalanı bırak. Şile'ye kaçıyor.
Emin ol.
Tuğçe Şile'ye kaçıyor.
Emin ol.
Dinle, ya bir dinlesene.
Abimin her zamanki huyları bunlar.
Bir dinlesene.
Emin ol.
Şile'ye biliyorsun.
Efendim?
He, Mehmet'i arıyorsun. Mehmet'e diyorsun ki Şile'de karakolda kız arkadaşımı aldılar. O gün aradı aynı saat. Mehmet'i arıyorsun diyorsun. Diyor Mehmet dedi bana.
Ya Müge Hanım ben daha devam etmek istemiyorum. Benim yanımda yok, bilginiz olsun.
İyi, teşekkür ediyorum bağlandığınız için. Zaten Tuğçe de telefon hattımızdaymış. Bir alo de.
Alo. Alo.
Alo.
Efendim.
Sen hangi yüzle çıkıyorsun oraya?
Hangi nasıl yüzden çıkıyorum?
Niye hangi yüzle çıkıyorsun?
Hangi? Bak beni konuşturmayın. Konuşsam hep herkes.
Ya konuş. Konuş.
He?
Konuş.
Bak efendi gibi bak seni seviyorum.
Ben sana muhatap olmak istemiyorum. Ben sadece Müge Anlı'yla muhatap olmak istiyorum.
Bir çık gel ben sana söyleyeyim.
Ben sadece...
Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin Tuğçe'ciğim.
Hoş bulduk Müge Hanım. Nasılsınız?
İyiyim. Asıl sen nasılsın? Seni merak ettim.
İyiyim Müge Hanım. Ben kız arkadaşımla beraber İstanbul'dayım.
Öyle mi? İyi.
İsmini söyleyebilirsin. Kız arkadaşı ismi neymiş Müge Hanım?
Ne yapacaksın?
Ben isim vermek istemiyorum.
Tamam, önemli değil. Niye kaçtın hayatım sen evden? Bir de çocuğunu da bırakmışsın.
Anlatayım ben Müge Hanım. Ben hepsini size anlatayım.
Olur.
Ama o yanınızdaki susacak, dinleyecek sadece.
Tamam.
Ben 15 seneden beri bunları kahrını çektim. Neden çıktım ben o evden? 15
Artık.
Yalan ya. İftira
Yalan değil. Ben bunu kanıtlayabilirim Müge.
Çıktı mı bu yayını?
bunu kaç sefer iftira attın sen? Dayına iftira attın.
Basmış mı? Tamam.
Müge Hanım.
Dayına iftira attın. Ona iftira attın. Bu senin, bak bu senin dördüncü kaçışın.
Sen susar mısın?
Bak
Sen susar mısın?
Aa.
bu senin dördüncü kaçışın. Millete iftira atma.
Çıkmadı değil mi?
Annene de bağlarım.
Sen susar mısın?
Bak.
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir Tuğçe'yle konuşalım. Tamam Tuğçe'cim, onu anladım, tekrarlamayalım. E peki sen bunu niye bu kadar sene devam ettin? Hani katlandın buna?
Tehdit ettiler sürekli evde huzursuzluk, kavga. Ben hepsini çocuğum için katlandım ben bu zamana kadar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Senin bu bahsettiğin kayınpederin senin dayın olmuyor mu?
Hayır, benim dayım olmuyor.
Neyin oluyor?
Öz eniştem oluyor.
Neyin oluyor?
Enişte.
Enişte oluyor. Yani kimin kocası senin baba?
He?
Onun nesinin kocası?
Annemin kardeşinin kızı bu.
Hala yok.
Ha, teyzenin kızı senin bu.
Annenin kardeşinin kızı demek
Halası.
Evet.
dayının kızı demektir.
Dayımın kızı. Dayımın kızı.
Dayı...
Tamam. Kızın da halasının kocası oluyor yani kayınpeder.
Ha, senin baban da evet iyice karıştı benim kafa, evet.
Evet.
Ha.
Yani bu dördüncü...
Yani annenin erkek kardeşinin kızı değil mi?
Evet, evet.
Dayının kızı.
Evet. Anne sülalesini anlatabilirsin.
Ha, o zaman onun da teyzesinin kocası oluyor yani senin baban.
Evet.
E tamam, bu zamana kadar siz bunları söylemediniz. Bu sorunca lönk diye söyleyeyim.
Yok abla yalan konuşuyor.
Ben niye kafamı bunun için yoruyorum ki?
Annesini falan da arayabilirsin. Dayısına da iftira attı. Karşıya arayın. Gidiyor. Bak gidiyor şeye baldızımın kocasına mesaj atıyor.
Kim?
Bu evet onu Gözde'ye bırak beni al.
Niye?
Evet bu abla bu var ya yalancı iftiracı, ben bunu kaç seneden beri kapattım. 50 yere kaçtı. 50 yere kaçtı bak.
E sen ne geldin o zaman buraya?
He? Bu gelsin abla tamam istemiyorsa bak ben istiyorum yine.
Ha.
Yine kabulüm. Bak, sağa sola iftira atmasın.
Niye kabul ediyorsun? Hayır sen niye kabul ediyorsun?
Sağa sola iftira atmasın.
Sen bırak onun iftirasını. Herkes iftira atan kendisi çıkar oradan.
Terbiyesizlik yapıyor abla.
Sen niye istiyorsun onu?
Ben köpek gibi çalışıp ekmek yedirdim buna ekmek. Sülalesini bağlayın adımdan bir leke.
Bir bana bakar mısın gözüme? Bana bir odaklanır mısın?
Efendim abla.
Sen madem bu kadar kötü bir kadın niye tekrar istiyorsun?
Çocuğum için tekrar kabul ediyorum abla gelsin. Bak.
E çocuğunu bırakmış zaten. Çocuğun annem bakıyor.
Evet. Evet zaten istemiyor çocuk bunu.
E tamam.
Ben yine diyorum ki dışarıda kalmasın. Gelsin. Ya adam yanında da değil. Ondan eminim.
Ha?
Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben
Hangi adam yanında?
adam yanına gittim diyor. Adam yanına gittim dedi. Fotoğraf attı bana. Taksicine fotoğraf çekmiş bana attı. Ben gittim o Sezer'i buldum. Abi diyor geldi yanıma. Bana evli değilim boşandım dedi. Çocuğun yanına gitmiş kahve içmişler.
Taksicinin.
Yok yok Sezer diye dedi çocuğu.
Sezer'i nereden bulmuş?
He?
Sezer.
Şeyden TikTok'tan Instagram'dan nerede? Gitmiş çocuklar çay içmiş. Sonra çocuk sen evlisin demiş, çocuk bunu kovmuş yanından. Ya bu bir değil yani. Ya beş de değil altı da yani. Yeter daha ben de fazla. Sülalesini arayın, sülalesi konuşsun da ya.
Tamam.
Şey, Almina gelin, bizim eski gelin.
Sana bir şey söyleyeceğim. Be ay artık sen değil. Tamam bak Tuğçe'cim. Kusura bakma tamam mı? Senin anlattığın Tuğçe, senin bütün anlattıkların Tuğçe yapmış olsun tamam mı? Sana inandım, sana inanıyorum.
Tamam abla.
Şimdi ben de sana soruyorum, diyorum ki sen niye bu kadınla hala evliliğini sürdürmek istiyorsun?
Seviyorum abla, ne yapayım ben?
Ya seviyorsun ama 50 defa kaçtı diyorsun, kaçtı.
Evet hocam, evet 50 sefer geçti.
Kardeşim 50 defa kaçtığın zaman 50 tane belki başka yerlere kaçmış.
Böyle sevilir mi ya?
50 tane erkeğe kaçmış.
<laughs> O kadar ayrıntılarına girme yani.
Mesela yani ya. Ya mesela öyle kabul edeceksin.
He.
O dese ki kız kardeşimin yanına da gittim. Hiçbir zaman bir çocuk annesi, bir ev kadını 50 defa evi terk edip gitmez.
Hocam bak bu çalıştım köpek gibi Müge Hanım. Beni sorun, Türkiye sorun. O Ufuk da yalan konuşuyor. Bak bu da yalan konuşuyor. Bak benim ağzımı açtırmayın. Hep Müge abla her şeyi anlatırım. Şimdi Türkiye'ye rezil ederim bak.
Beni konuşturmayın. Adam gibi çık.
Ya ne konuşacaksın daha kardeşim ya? Neyi konuşacaksın ya?
Adam gibi çık gel buraya. Adam gibi çık gel. Bak sülalen de biliyor her şeyi.
Tövbe ya Rabbi tövbe.
Tamam mı? Sülalen de biliyor işi. Benim varlığımı çaldınız lan. Hayatımı çaldınız. Emekliliğimi aldınız lan elimden.
Uğur sen de 14 yaşında kızı çocukken kaçırmayacaktın.
Ben kaçırmadım. Bak ben kaçırmadım.
O sana gelse de ailesine teslim edecektin.
Bak Müge abla bir şey diyebilir miyim?
O çocuk zaten ondan sonra ondan bir aile kurmasını, aileye sahip çıkmasını o yaşta bir çocuktan bekleyemezsin.
Ufak gene başına hocam. Ben zaten onu çocuk olarak aldım zaten. Bebek olarak bakayım diye aldım onu.
Olmaz.
Bebek olarak bakayım diye aldım.
He.
Ha iyi.
Bir de başına bunu ufak gene.
Ya dur şu reklama girmek zorundayım. Ya sen bir kendine bir bak da önce bir reklama girelim. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.